Of, haberlerde bir şey yok. Vakit geçmiyor. İftara daha çok var. Saat 4.30. Oo, saat 4.30 olmuş be. Hayret, Sami Dede bu saate kadar yok. Neyse gelmesin, kafa dinliyoruz işte. Kim bilir neler yapıp başını nasıl bir belaya sokmuştur. <laughs> Kim bilir ne alt peşindedir. Yine şehrin tesisatını mı bozuyor? Elektrik şebekesini mi parçalıyor? Ey bunak, ama olsun ya. Onsuz vakitten çalmak dünyada en güzel günlerden, dakikalardan birisi. Böyle birisi, böyle birisi, böyle birisi. Oh, dünya varmış senin. S, S, S rüzgar, S. S deli rüzgar, S.
Mahallemizin sakinlerinden yaşlı bunak Sami Dede vefat etmiştir.
Ne? Ne?
Eş dost ve sevenlerinden duyurulur.
Ne?
Demek Sami Dede ölmüş.
Sorma ya, bildiğin gibi değil. Çok sağ olasın, teşekkür ederim.
O değil de Sami Dede bu hale nasıl geldi?
Ya Rıza, herkes eşinin ölümünden dolayı öyle olduğunu düşünüyor ama öyle değil ya. O Necip amca vardı, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Heh, Necip amca ile beraber bir gün bir arabaya biniyorlar bunlar. Biraz da kafa kıyak bunlar da. Sonra bir trafik kazası yapıyorlar. Sami Dede bir tarafa uçuyor gidiyor. O kurtarıyor ama. Necip amca bir kamyonun altına giriyor. O vefat ediyor. Hakkı. Kaza sırasında Sami Dede arabadan fırlıyor gidiyor. Tabi bu sırada sağa sola çarpıyor kafasını. Beyinle alakalı hasar alıyor. Nöronlar falan birbirine giriyor. Günlerce, haftalarca, aylarca hastanede bitkisel hayat, yoğun bakımda. Hanımı da dayanamıyor, vefat ediyor. Gidiyor işte, hikaye buydu zaten.
Ya demek öyle. Cenazesi ne zaman?
Vallahi bilmiyorum ki Rıza, ben sadece cami megafonundan vefat ettiğine dair haberi duydum. Cenaze hakkında, tören hakkında bir bilgim yok. Sadece hakkın rahmetine kavuşmuş. Böyle duydum, hepsi bu işte. Hala sesi kulaklarımda.
Bismillahirrahmanirrahim. Raci.
Ne oldu be ya?
Arkana bak bir.
Allah! Sami Dede hortlamıştı gelmiş bu. Bu hortlak olmuş, hayalet olmuş.
Allah.
İnanmıyorum. Rıza, bu gerçek mi değil mi? Her zamanki gibi beynimin oyunu mu bu?
Allah ben şaşırdım.
Hortladı mı bu adam?
Şaşırdım Raci.
Ne olmuş Raci, ne hortlaması ya? Ben delirmek üzereyim. Kolonya ver bana. Kolonya ver bana. Kolonya ver. Az önce sedalar havada uçuştu, vefat etti dedi.
Allah.
Üzdü. Her seferinde bir yerden çıkıyor. Kapıdan kovsam bacadan geliyor. Rıza, bu bir gerçek mi? Yoksa bu bir şaka mı?
Allah ben de şaşırdım Raci.
Oo. Acaba ben...
Bakar mısın karşımızda?
Oo.
Buradayım Raci ben.
Yoksa ben iftarda çok kaçırdım da gece kabusa mı uyandım ben, ne oldu? Rıza yoksa sen bir şeyler söylüyorsun, ben mi farklı algılıyorum, ben mi beynimde kuruyorum, halüsinasyon mu görüyorum ben?
Ben de şaşırdım. Raci, ben de şaşırdım Raci. Adam hortlamış.
Vallahi.
Ya siz neyin derdini yaşıyorsunuz ya?
Sen öldün öldün, yoksun sen, hortlaksın hortlaksın.
Ben buradayım ben ne ölmesi ya?
Dur bir imamı arayayım bakayım, gerçekten kabus mu gerçek mi bu?
Bir ara Raci bakayım imamı.
Alo Sadullah hocam, nasılsın? Selamun aleyküm. Ya bir şey rahatsız ediyorum seni, tamam abdest alıyorum da çok kısa keseceğim. Ya bir Sami dedenin selasını verdin sen. Nasıl? Senin oğlan mı yaptı? Gerçekle alakası yok mu? Eh be abi be, senin oğlan var ya, yapacağı iş mi ya? Burada karalar bağladık, 1,5 kiloya yakın, 1,5 litre kolonya döktük ya. Sesimiz kısıldı ağlamaktan, üzülmekten. Hortlak geldi diye. Of korktuk. Tamam, selamun aleyküm. Hayırlı namazlar, hayırlı Ramazanlar. Rıza ölmemiş, oğlan yapmış ne yapmışsa öyle diyor en azından. Hortlak değilsin değil mi Sami dede?
Ne hortlas Raci, ben normalim.
Ya ne bileyim, bir talihsizlik yaşadık işte.
Madem o zaman sen geçen bombayı sen patlatmadın mı yani?
Ya ne bombası Sami dede ya? Ne bombası? Ya yaşadığına dua ediyorum ama şu an burada olmandan nefret ediyorum Sami dede. Nefret!
Niye nefret ediyorsun Raci?
Yeter!